Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi iki Mart iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki Koç burcu yorumum. Haftanın ikinci gününde çevrenizle olan güçlü iletişimlerinizle dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Olumlu enerjiler aldığınız bugün içerisinde geçmiş olayları ve tanıdığınız tüm insanları yeniden hatırlama gücüne sahipsiniz. Fikirlerinizi ve yapmak istediklerinizi en doğru şekilde ifade edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sıradışı düşünceleriniz, zihinsel olarak daha da iyiye gitmenizi sağlayabilir. Hızlı ilerleme sağlayacağınız bir gün sizi beklemekte. Bugünlerde kendine fazlaca güveniyorsun. Bu sayede çözdüğün birçok sıkıntı seni başarıya bir adım daha yaklaştırıyor. Fakat kendine güveninin egoya dönüşmemesine dikkat etmelisin. Takındığın fazla kendine güvenen tavrın seni yanlış yapmaya ve ilişkilerinde bir takım sorunlara sürükleyebilir. Kendine güvenini korumalı fakat eleştirilere karşı yapıcı yaklaşmalısın. Destek almak ve bencillikten kaçınmak seni yapacağın işlerde bir adım öteye taşıyacaktır. Ayrıca finansal konularda dikkatli davranman gereken bir gün. Gereksiz harcamalar yapmaktan kaçınmak ileride önüne çıkabilecek bazı finansal durumlarda işine fazlaca yarayacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, konuşmalarınızdaki akıcılık sayesinde anlatmak istediğiniz her şeyi daha iyi aktarma şansınız var. Birlikteliğinize verecek olduğunuz önemin üst seviyelere ulaşacak olması, partnerinizle aranızdaki sorunların da ortadan kalkmasını sağlayacaktır. Yeni tecrübeler elde edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, akıcı konuşmalarınız sayesinde işleri daha kısa süre içerisinde tamamlama şansı elde edebilirsiniz. Gözlem yeteneğinizin de üst seviyelere ulaşacak olması, başarılı adımlar atmanızı sağlayabilir. Herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamadan bugünü tamamlama şansınız var. Ayrıca yeni iş fırsatları da gündeme gelebilir. Bugün, finansal konularda sürekli hareket halinde olabilirsiniz. Gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta ufak tefek zorluklar yaşayabilirsiniz, ancak bunların önüne geçmeniz de mümkün. Ulaşmak istediklerinizin sizi zorlamayacak boyutlarda olmasına dikkat etmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Boğa Burcu Yorumu. Haftanın ikinci gününde, düşüncelerinizi daha benzersiz ve sıradışı bir şekilde aktarma şansına sahipsiniz. Hızlı iletme gücünüz sayesinde, iletişim ve haberleşme alanlarında da herhangi bir sorun yaşamayacaksınız.
Kişisel olarak güvenilir ve ciddiyet altında olduğunuzu çevrenizde bulunan insanlara bir kez daha kanıtlama şansınız var. Yeni fikirlerle dolup taşacağınız bugün içerisinde daha önce atmadığınız adımları da atabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün senin için özellikle partnerine karşı empati yapman gereken bir gün olabilir. Partnerinin geçirdiği kötü ya da yoğun bir gün, gerginliğini arttırabilir. Anlayışlı tavrını takınıp, partnerinle güzel zamanlar geçirebileceğin aktiviteler planlaman, tartışmalardan kaçınmanı ve partnerini mutlu etmeni sağlayabilir. Ayrıca özellikle kariyerin ile ilgili içinde düşündüğün bazı sıkıntılar olması mümkün. Fakat bu sıkıntıları kafanda büyütmemeye dikkat etmelisin. Senin için avantajlı ve fırsatlarla dolu bir dönem. Bu yüzden sorunları bir kenara bırakıp, sadece yaptığın işe ve önüne çıkan fırsatlara odaklanmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ve düşüncelerinizi birlikte olduğunuz kişiyle paylaşma konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Ortak noktada buluşmanızın zor olmayacağı bir güne giriyorsunuz. Birlikteliğiniz yoksa, yeni gelişmeler ve yeni heyecanlara da açık olmalısınız. Ancak, bugün ne olursa olsun, çok hızlı hareket etmemeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte çalıştığınız kişilerle aranızda sorun oluşmamasına ve ortak noktada buluşmaya dikkat etmelisiniz. Özensiz davrandığınız sürece rahat hareket edemeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Fikirlerinizi açığa çıkarma noktasında beklenmedik engellemeler ile karşılaşsanız da bunların üstesinden gelebileceksiniz. Bugün, parasal konularda biraz daha tutarlı olmalı, gelir ve gider arasındaki dengeyi de mutlaka korumaya çalışmalısınız. Finansal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Beklentileriniz tam olarak karşılık bulamayacak olsa da zamanla üstesinden gelmeyi başarabileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, İkizler Burcu Yorumu. Haftanın ikinci gününde, duygularınızı dile getirmek isterken, herhangi bir engelleme ile karşılaşmayacaksınız. Her şeyin sizin açınızdan biraz daha kolay olma ihtimali var. Kendi düşüncelerinizi ve çevrenizde bulunan insanların düşüncelerini ve duygularını anlamlandırmakta zorluk yaşamayacağınız bir güne giriyorsunuz. Karar verme noktasında beklenmedik sorun ve sıkıntılar yaşansa da günü istediğiniz seviyelerde tamamlama şansınız var. Bugün finansal anlamda gelişmeler ile karşılaşacağın bir gün olabilir. Alacağın bir destek sayesinde biraz olsun rahatlama sağlaman mümkün. Fakat bu durumun seni gereğinden fazla rahatlatmasına ve savurganca davranmana sebep olmasına izin vermemelisin. Finansal bir planlama yapıp elindeki kaynakları mantıklı ve tutumlu harcamak, seni ileride oldukça rahatlatacaktır. Ayrıca özellikle aşk ve kariyer konularında yenilenme içine giriyor olabilirsin. Bu yeniliklerin sonucu senin için oldukça heyecanlı ve olumlu olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atmaya müsaitsiniz. İç dünyanızda biriktirdiğiniz ne kadar sorun ve sıkıntı varsa gün içerisinde gündeme gelebilir.
Mantıklı adımlar atmanız ve biraz daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir gün. Yüzeysel davranmanın hiçbir işe yaramayacağını bilmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle daha sağlıklı iletişimler kurmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için uğraş vermelisiniz. Adım atmak istediğiniz herhangi bir konuda kendinizi yalnız hissetmek istemiyorsanız, çalışma arkadaşlarınızı da sizinle birlikte adım atmaya ikna etmelisiniz. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren yeni kararlar almaya müsaitsiniz. Uzun süredir aklınızı kurcalayan konularda yeni adımlar atabilirsiniz. Karar verme noktasında karmaşık etkilerin de gündeme gelme ihtimali var. Yoğun enerji altında olduğunuz için gün içerisinde hesapta olmayan harcamalar da yapılabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Yengeç Burcu Yorumum. Haftanın ikinci gününde, iç dünyanızda yer eden şüphe duygusu ve var olan duygularınızın sürekli olarak değişim göstermesi, yaşamsal konularda ufak tefek rahatsızlıklar yaşamanıza neden olabilir. Her şeyin hızla gelişim gösterebileceği bir güne giriyorsunuz. Panik halinizin herkes tarafından fark edileceği bugün içerisinde, çevrenizde bulunan insanların da size karşı olan tavırlarında farklılık gözlenebilir. İhtiyacınız olan tek şey, kendinize olan güveninizi sağlam tutmak. Bugün keyifli ve olumlu gelişmeler yaşadığın bir gün seni bekliyor. Özellikle aile içinde yaşanabilecek olumlu gelişmeler sonucu ailene vakit ayırman gereken durumlarla karşılaşabilirsin. Bu sayede motivasyonun artabilir ve kendini daha iyi hissedebilirsin. Ayrıca kafanda kariyerin ya da eğitim hayatın ile ilgili bir takım değişimler içine gitmeyi düşünebilirsin. Fakat aceleci davranmak, ileride pişmanlık getirebilir. Sana tavsiyem kafandaki düşünceler ile ilgili ayrıntıları kaçırmadığına emin olman ve yakın çevrenden gelen fikirleri de dikkate alman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda gizli adımlar atmaya müsaitsiniz. Olmayacak yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bugün içerisinde birlikteliğinizi riske atma ihtimaliniz var. Birlikteliğinizin gerektirdiği sorumlulukları yerine getirmeli ve aşk hayatınıza da gereken önemi vermelisiniz. Siz uzaklaştığınız sürece her şey daha da zorlayıcı olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun aktivite içerisine giriyorsunuz ki bu da çalışmalarınız ve sorumluluklarınız açısından beklenmedik adımlar atabileceğiniz anlamına gelmekte. Yarar sağlamanız gereken çok fazla konu var. Nasıl hareket edeceğinizi tam olarak kestiremediğiniz için beklemede kalmanız da gayet normal. Hızlı düşünmeniz biraz daha iyi olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Alacak olduğunuz etkiler, para harcama noktasında beklenmedik adımlar atabileceğiniz anlamına da gelmekte. Gelir ve gider noktasındaki dengenin mutlaka korunması gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Aslan Burcu Yorumu. Haftanın ikinci gününde yoğun gündeme sahipsiniz. Sürekli olarak haberleşme içerisinde olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sizinle alakalı konuları yakından takip etmek isterken, zihinsel ve fiziksel olarak beklenmedik adımlar atabileceğinizi bilmelisiniz. Kendinizi çok fazla zorlamamaya çalışın. Ayrıca kontrol duygunuzun da üst seviyelere ulaşması, sınırlarınızı belirleme noktasında biraz daha titiz hareket edebileceğiniz anlamına gelmekte. Yanlış anlaşıldığını düşünmen ve bu durum yüzünden kendini kötü hissetmen mümkün. Fakat rahatsızlık duyduğun konular ile ilgili iletişim kurduğunda, aslında kafanda düşündüğün kadar büyük bir olayın olmadığını fark edebilirsin. Bu sayede sen de bu konular ile ilgili kendini olumsuz duygular içine kaptırmayı bırakıp yoluna devam edebilirsin. Ayrıca özel hayatında, partnerinle yaşadığın sorunlar ile ilgili olumlu gelişmeler ile karşılaşman mümkün. Bu sayede motivasyonun ve enerjin artabilir. Sana tavsiyem sorunların çözümü adına aceleci davranmaman ve yaşanan olumlu gelişmelerin tadını çıkarman olacaktır. Bugün, birlikte olduğunuz kişiyle sözel olarak gayet uyumlusunuz. Duygularınızı dile getirme enerjinizin gün içerisinde yüksek olabileceğini bilmeniz gerekmekte. Enerjinizin yüksek olması, aşk ve ilişki hayatınızdan yana sorun ve sıkıntılar ile karşılaşmayacağınız anlamına gelmekte. Ayrıca birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşüncelerine de gereken önemi vereceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirlerinizi işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere kabul ettirme noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınız için kendinizi daha güçlü ve kuvvetli hissetmeye başlıyorsunuz. Yoğun gündeme sahipsiniz ve bundan da bir şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Sizi başarıya ulaştıracak adımlar atmaya müsaitsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinize sınırlar koymalısınız. Elde ettiğiniz maddi gücü korumanız gereken bir gün. Gelir düzeyiniz, gider düzeyinizi karşılayamadığı takdirde kendinizi sıkıntıda hissetmeniz bir hayli normal. Mantığınızı kullanmalı ve yeni kazanç kapıları bulmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Başak Burcu Yorumu. Haftanın ikinci gününde, düşüncelerinizi hayata geçirme noktasında daha çevik ve hızlı davranmaya başlıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken tek nokta, gün içerisinde dinlenmeye vakit ayırmanızdır. Kişisel olarak gerginliğe düşmeye yatkınsınız ve bundan da olabildiğince uzak durmanız gerekmekte. Etrafınızdaki insanlarla iletişim kurarken gerginliğinizi belli ettiğiniz sürece karmaşık durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sorunlarınızı daha farklı yoldan çözümlemeye çalışın. Bugün kendini huzursuz ve yorulmuş hissedebilirsin. Enerjini ve motivasyonunu aşağı çeken insanların varlığını sen de fark ediyorsun. Fakat kendini bu düşüncelere kaptırmamalı ve bu insanların düşüncelerini dikkate almamalısın. Kendini ne kadar yorduğunu ve hayatını güzelleştirmek adına üstesinden geldiğin birçok zorluğu sadece kendin biliyorsun.
Güçlü bir insansın, bu yüzden senin mutluluğunu hazmedemeyen insanların fikirlerini umursamamalısın. Ayrıca akşama doğru sevdiğin arkadaşlarınla aktivite içinde bulunmak, seni rahatlatırken, olumsuz duygulardan uzaklaşmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda hareketli gündeme sahipsiniz. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, yeni heyecanların ayağınıza kadar gelebileceğini ve bunun da ister istemez kafa karışıklığı yaratabileceğini bilmelisiniz. Birlikteliğiniz varsa, gün içerisinde geriye çekilmeli ve olabildiğince mantıklı adımlar atmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızı yerine getirme noktasında ufak tefek engellemeler ile karşılaşsanız dahi üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir gün. Acele kararlar almaktan uzaklaşmanız gerekmekte. İdealleriniz doğrultusunda ilerlemenizi sağlayacak etkiler alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, parasal konularda sorumluluklarınız doğrultusunda hareket ederken kendinizi beklenmedik çalışmalar içerisinde bulabilirsiniz. Zorlu durum içerisinde olanlar, bulundukları durumdan nasıl kurtulacaklarını araştırmaya çalışacak. Kararsızlık yaşayabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Mutlaka dengeli olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Terazi Burcu Yorumum. Haftanın ikinci gününde, yaşamsal konularda karşılaştığınız sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı biraz daha tartışarak çözümlemeye meyillisiniz. Gereksiz endişelerinizden uzaklaşmanız ve kaygılı ruh halinizden de kurtulmanız gerekmekte. Her şeyin en iyisi olsun istiyor olabilirsiniz ancak gün içerisinde sadece kendi sorunlarınızla değil başkalarının sorunlarıyla da yakından ilgileneceksiniz. Çevrenizde bulunan insanlarla uyumlu iletişimler kurabileceğiniz bir gün. Bugün özellikle iş yerinde takındığın tavır konusunda dikkatli olmanda fayda var. Karşılaştığın problemlerde mücadeleci ve sakin bir tavır takınman sorunların çözümü adına oldukça yardımcı olacak ve üstlerin tarafından bir adım öne çıkmanı sağlayacaktır. Bu sayede uzun zamandır beklediğin bir terfi ya da gelişmenin sonucunu pozitif olarak alabilirsin. Ayrıca yakın çevrenden özellikle özel hayatın ile ilgili bir takım tavsiyeler almak isteyebilirsin. Bu durum seni rahatlatırken, önüne daha rahat bakmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Dışa dönük, çekici ve neşeli görünebileceğiniz bugün içerisinde hiç beklemediğiniz gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Uzun zamandır aklınızda olan bir kişinin size yönelik adımlar atması, elinizin ayağınıza dolanmasına neden olabilir. İçinizdeki heyecanın tavan yapabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeteneklerinizi kullanmaya ihtiyaç duyabileceğiniz etkilerle karşılaşacaksınız.
Bakış açınızı değiştirmeyi başaramadığınız takdirde hiçbir şeyin kolay olmayacağını bilmelisiniz. İnancınızı ve kendinize olan güveninizi üst seviyelerde tutmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Aksi halde her şey daha da karmaşık olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda dengelerin bozulmasına neden olabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Planladıklarınızın dışında gelişebilecek olaylarla biraz daha yakından ilgilenmeye çalışmalısınız. Finansal durumunuz sizi ne kadar zorlarsa zorlasın, bir şekilde üstesinden gelmeyi başarabileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Akrep Burcu Yorumum. Haftanın ikinci gününde çevrenizde bulunan insanlara karşı önyargılı yaklaşımlarda bulunabilirsiniz ve bu durum, kendinize yakın hissettiğiniz kişilerle aranızda duvarlar oluşmasına neden olabilir. Düşündüklerinizin gerçeklik payı olsa da herhangi bir adım atmadan önce etrafınızda bulunan insanların da görüşlerine yer vermeye çalışın. Tek taraflı hareket etmek, size yakışmayacak bir davranış olabilir. Bugün senin için keyifli ve olumlu gelişmelerle dolu bir gün. Yakın çevrenden alacağın olumlu bir haber sayesinde gününü rahat ve mutlu geçirebilirsin. Bu motivasyonunu koruyup özellikle iş yerinde atacağın başarılı adımlar seni bir adım öne çıkaracaktır. Ayrıca partnerinle yaşayacağın bazı sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında taviz vermemen gerekiyor. Ne istediğini açıkça söyleyip dik bir duruş sergilemek, problemlerin köküne inmenize yardımcı olacaktır. Bu sorunların enerjini düşürmesine izin vermemeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun hisler içerisine giriyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişinin ne düşündüğünü veya ne hissettiğini anlamaya çalışabileceğiniz bir gün. Duygusal olarak yoğunluk içerisine girdiğiniz bugün içerisinde her şeyin daha iyiye gitmesini sağlayabileceğiniz gibi daha da karmaşık olmasına da neden olabilirsiniz. Her açıdan dikkatli olmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, size verilen işleri tamamlamadan ve teslim etmeden önce tekrar tekrar üzerinden geçmeye çalışmalısınız. Dengeli yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir güne giriyorsunuz. Projelerinizi destekleyecek gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Bugün, parasal konularda iyimserlik ya da savurganlık göstermenin zamanı değil. Düşük enerjiniz nedeniyle, maddiyatla ilgili konularda tam kontrol sağlayamıyorsunuz ki bu da beklenmedik harcamalar gerçekleştirebileceğiniz anlamına gelmekte. Biraz daha dikkatli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Yay burcu yorumum. Haftanın ikinci gününde çevrenizde bulunan insanlarla uyumu sağlamaya heveslisiniz. Uyuşmazlık içerisinde olmanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını zaten daha önceden tecrübe etmiş olmalısınız. Çözüm arayışlarına yönelebileceğini bugün içerisinde ufak tefek olumsuzluklarla karşılaşsanız da istediğiniz rahatlığa ulaşmanız hiç de zor olmayacaktır. Bugün, akıcı enerjinizden mutlaka yarar sağlamalısınız. Bugün finansal anlamda dikkatli davranman gereken bir gün. Yaptığın harcamalarda neyin gerçekten ihtiyacın olduğunu iyi düşünmelisin. Bu sayede ilerleyen günlerde kendini bir takım sorunlar içine sokmaktan kaçınabilirsin. Ayrıca yakın çevrendeki bazı insanların senin ile neden arkadaşlık yaptıklarını düşünmende fayda var. Çevrende senin üzerinden çıkarı olan bazı insanlar olabilir. Bu insanları belirleyip hayatından kısa bir süre içinde çıkarmanı tavsiye ederim. Öte yandan bugün karşılaştığın sorunlarda ne istediğini bilen ve istekleri konusunda direten bir tavır takınmalısın. Bu sayede bu sorunların altından daha kolay kalkabildiğini fark etmen ve çevrenden olumlu dönüşler alman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha enerjik ve daha ciddiyet altına giriyorsunuz. Pozitif etkiler alabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Uyum sağlama noktasında herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Ortaya koyacak olduğunuz davranışlarınız, birlikteliğinizin sorunsuz devam etmesini sağlayabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, geleceğe ait planlamalar içerisine girebilirsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle daha dengeli yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir gün. Sizinle birlikte hareket etmeye ikna ettiğiniz sürece kendinizi yalnız hissetmeyecek ve sorumluluklarınızla daha iyi mücadele edebileceksiniz. Rahat hareket edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz ancak bunun için sizin de uğraş vermeniz gerekmekte. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda biraz daha sakin kalmaya çalışmalı ve gelişmeleri de yakından takip etmenin yollarını aramalısınız. Dikkatli olmadığınız sürece nasıl hareket edeceğinizi tam olarak kestiremiyorsunuz. Ayrıca bir yakınınızın maddi durumuyla da yakından ilgilenmeniz gerekebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Oğlak Burcu Yorumum. Haftanın ikinci gününde, her şeyi kontrolünüz altında tutmak ve yakından takip etmek istiyorsunuz ancak bu durum, sağlığınızla ilgili konularda beklenmedik adımlar atabileceğiniz anlamına gelmekte. Yorulduğunuzu hissedemeyeceğiniz bir güne girmektesiniz. Gün içerisinde havasız ortamlardan uzak durmaya çalışmalı ve kendinize kısa molalar yaratmanın yollarını aramalısınız.
Ayrıca gün içerisinde duygularınızı da analiz etmeniz gerekmekte. Bugün finansal konular gündemine gelebilir. Karşılaşacağın bazı teklif ve fırsatları iyi değerlendirmelisin. Finansal planlamanı iyi yapman ve yaptığın değerlendirmelerde ayrıntılara dikkat etmen sonucunda kazançlı çıkacağın durumlarla karşılaşabilirsin. Bu sayede ilerleyen günlere daha pozitif ve rahat bakman mümkün. Ayrıca bugün aşk hayatında bir takım olumlu gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle geçireceğin romantik vakitler ikinize de iyi gelecektir. Eğer bir ilişkin yoksa, özellikle yakın çevren sayesinde tanışacağın yeni biri seni oldukça heyecanlandıracaktır. Sana tavsiyem hayatındaki bu olumlu gelişmelere odaklanman ve kendine güvenmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda iyimser bakış açınızla hareket etmeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinizi ilgilendiren konuları yakından takip edecek olmanız partnerinizin hoşuna gidebilir. Yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir gün. Aranızdaki sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Abartılı adımlar atmadığınız sürece herhangi bir sorun gündeme gelmeyecek. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda daha atak, daha cesur ve daha hırslı davranmaya başlıyorsunuz. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bu da hiç düşünmeden zorlu işlere yönelebileceğiniz anlamına gelmekte. Riskli adımlar atmayacağınız bugün içerisinde dilediğiniz rahatlığa ve başarıya adım adım yaklaşacaksınız. Bugün, parasal konularda çözüm odaklı hareket etmeye çalışmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengenin tam olarak korunamayacağı bir güne giriyorsunuz. İster istemez sorunlar ve sıkıntılarla boğuşmak durumunda kalabilirsiniz. Elinizden geleni yapmalı ve sizi tatmin etmeyen konuları düzeltmek adına uğraş vermelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Kova Burcu Yorumu. Haftanın ikinci gününde, kendinizi ifade etme konularında pozitif enerjiler alıyorsunuz. Yaşamsal konulara olan bakış açınızın bugün içerisinde değişiklik gösterme ihtimali var. Sözel olarak kendinizi ifade ederken duygularınızı da ön planda tutmak isteyebilirsiniz. Sadece kendi hislerinizle değil çevrenizde bulunan insanların da hisleriyle ilgili olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İkili ilişkilerden yana sizi memnun edebilecek sonuçlarla karşılaşacaksınız. Bugün özellikle iş hayatında bir takım beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsin. Bu sorunlar kendini sıkılmış ve yorulmuş hissetmene yol açabilir. Fakat sorunlar karşısında sakin ve kendine güvenen bir tavır sergilemen, sorunların çözümü adına oldukça yardımcı olabilir. Bu yüzden panik yapmamalı ve karşılaştığın problemlerle teker teker ilgilenmelisin. Ayrıca yakın çevrende bazı yanlış anlaşılmalarla karşılaşabilirsin. Oluşan yanlış anlaşılmalar fark etmesen de karşındaki insanı fazlasıyla etkileyebilir.
Bu yüzden iletişimlerinde daha açıklayıcı davranmanı ve cümlelerini seçerek kullanmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda zaman zaman geriye çekilmek isteyecek ve sıkıldığınızı düşüneceksiniz. Geçmişte yaşanan sorunların ve sıkıntıların bugün içerisinde yeniden gündeme gelme ihtimali var. İletişim açısından canlılık göstermeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Karmaşık etkiler alsanız da bir şekilde ayak uydurmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle sürekli olarak görüşme halinde olacak ve tüm etkileri yakından takip etmenin yollarını arayacaksınız. Olumlu gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün sizi bekliyor olsa da mücadele etmekten geri kalmamalısınız. Başarıya ulaşma arzunuzu üst seviyelerde tutmanız gerekmekte. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda kendinize çok fazla güveniyorsunuz ki bu da beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz anlamına gelmekte. Zorluklarla karşılaştığınızda, kendinize yakın hissettiğiniz kişilerle bir araya gelebilir ve yeni bir planlama yapabilirsiniz. Her açıdan dikkatli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki, Balık Burcu Yorumum. Haftanın ikinci gününde sözel iletişiminizin iç dünyanızla zıtlık içerisinde olabileceğini bilmelisiniz. Yani dışarıya karşı çok farklı davranabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Çevrenizde bulunan insanlara karşı kırıcı davranışlarda bulunabilirsiniz. Ayrıca bugün içerisinde karamsarlığı da bir şekilde kendinizden uzak tutmanız gerekmekte. İstenmeyen sorunları ve sıkıntıları geride bırakabilirseniz, her şeyin daha iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Bugün kendine enerji dolu ve motive hissetmen mümkün. Bu ruh halini iş yerinde gerçekleştirmek istediğin projelerin üstüne eğilerek kendine faydalı olarak kullanabilirsin. Bu sayede elde edeceğin başarılar kendine güvenini arttıracak ve seni bir adım öteye taşıyacaktır. Öte yandan aklında bazı finansal planlamalar olması mümkün. Yatırım ya da yüklü miktarda harcama yapmayı düşünebilirsin. Fakat bu planlar ile ilgili aceleci davranmamanı öneririm. İleriki zamanlarda karşına çıkacak daha avantajlı fırsatlar olabilir. Bu yüzden kendine ve planlarına biraz zaman tanımalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorunlar karşılaştığınızda abartılı tepkiler ortaya koyabilirsiniz. Problemleri çözümleme noktasında biraz daha ılımlı ve yapıcı yaklaşımlar tercih etmeniz, her şeyin daha da anlaşılabilir olmasını sağlayacaktır. Birlikteliğinizdeki sorunlar, sizi sandığınızdan daha fazla zorlayabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yolunda gitmeyen bazı durumlarla karşılaşsanız dahi kendinize güvenmeye, planınıza güvenmeye ve her şeyin üstesinden gelebileceğinize inanmaya devam etmelisiniz. Pes ettiğiniz sürece hiçbir şeyin daha da iyiye gitmeyeceğini artık daha net görüyor olmalısınız.
Sakin düşünmeniz gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda biraz daha realist davranmaya çalışmalısınız. İçinizdeki başarma arzusunu diri tutmanız ve olaylara biraz daha ciddiyetle yaklaşmanız gereken bir gün. Aksi halde sorun ve sıkıntılar artış gösterebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.